Arkadaşlar, önceki videomda yeni keşfim olan siyah beyaz enerji akısını açıklamıştım. Bu siyah ve beyaz rengin yan yana getirilmesiyle oluşan bir enerji akısıdır. Bunu sigara külünde, peynir zeytinde ya da siyah beyaz renklerin yan yana getirilmesinde görebiliriz. Siyahtan beyaza akan bir fotonik enerjidir. Bu enerjinin biyolojik bir enerji olduğu, insana geçebildiğini açıklamıştım. Şimdi gelen sorular üzerine bu enerjiyi daha detaylı bir şekilde detaylandırmak istiyorum. Bu fotonik enerji akışının en yüksek noktasıdır. Yani beyaz yüksek potansiyelden, artı kutuptan siyaha geçiş çok kuvvetlidir. Siyah ve beyazın bağlanması şeklinde değil de yan yana getirilmesi şeklinde olur. Peynir zeytin yiyerek, siyah beyaz renklere bakarak, onun üzerinde yürüyerek, dokunarak ya da sigara külünde vardır. Sigaradan da bir şekilde bu enerji vücudumuza geçiyor. Peki bu enerji ne işe yarar? Ve doğada sadece bu akı siyah beyazda mı vardır? Arkadaşlar, ilk önce ikinci sorudan başlayayım. Doğada bu enerji sadece siyah beyazda yoktur. Bu akım, bu fotonik akım, siyah beyaz enerji akısı, bu akı en yüksek siyahla beyaz arasında görülmek mukabilinde doğada birçok varyasyonunda görülür. Örnek olarak krem rengi, kahverengi, koyu kahverengi, açık kahverengi, arada belli bir bariyer olmak şartıyla sarı kırmızı, lacivert sarı gibi doğada birçok varyasyonda ve birçok hatta kahverenginin kendi tonlarında arada geçiş varyasyonları kullanarak tek renk nüansında bile görülebilir. Yani sadece koyu kahverengi, açık kahverengi, koyu kahverenginin içinde bazı açık kahverengi geçiş noktaları, açık kahverenginin içinde ise bazı koyu kahverengi geçiş noktaları olmak üzere tek renk üzerinden bile bu akı sağlanabilir, biyolojik bir akıdır. Peki bu biyolojik akı en kuvvetli siyah beyazda görülmek üzere renkler arasındaki zıt fotonik potansiyel en yüksek olmak mukabilinde siyah beyazda. Bu fotonik akı biyolojik olarak vücuda temas etmek, görmek, üzerinde yürümek, yemek, solumak, dokunmak ve birçok farklı ögeyle vücuda girebilen bu biyolojik akının faydası ya da vücut üzerindeki etkisi nedir? Bu biyolojik akı nöronal sisteme difüzyon eder. İlk olarak bu akıyı, siyah beyaz akısını vücuda geçirdiğin zaman nöronal sisteme difüzyon eder. Nöronal sistemin üzerindeki nöronal sistemin gravitasyonel manyetizmasına etki eder. Nöronal sistemimiz statik elektriğin bir polarizasyonu olan, yükü olan, bir statik elektrik yükü olan bir gravitasyonel manyetizmayla işler. Nöronlar Arkadaşlar, nöronlar bir manyetizma ile çalışır. Nöronlar statik elektriğin bir çeşidiyle çalışır ve nöronlarımızın esası manyetizmadır. İşte siyah beyaz akı nöronlar üzerindeki bu manyetizmaya etki ederek nöronların düşünüş kapasitesi üzerinde müdahale ile nöronların daha verimli düşünmesini ya da değişmesine neden olur. Yani düşünce stilimizi değiştirir. Buna düşünceyi yükseltmek de diyebiliriz ya da kişinin düşünce stilini değiştirmesi de denilebilir. Nöronal sistem, beyindeki bütün nöronlar ve vücutta bulunan bütün nöronlar elektrikle çalışıyor. Bu bir statik elektrik çeşididir. İstersen miyelin kılıflardaki sıçramayla olsun, istersen nöronlar üzerinde olsun, hepsi bir elektrik çeşidi olan statik elektriğin yüzeysel bir yayılım çeşidiyle çalışıyor. Bu nöronlarda bir manyetizmayı oluşturur. Bu nöronal manyetizma gravitasyonel bir manyetizma çeşididir ve düşüncenin esası budur. Bu gravitasyonel manyetizmadır. İşte siyah beyaz enerji akısı da direkt bu gravitasyonel manyetizmaya akarak düşünce potansiyeli üzerinde değişiklikler yapar. Kişinin nöronal sistemi üzerindeki manyetizması değişiyor ve akabinde kişinin düşünce sistemi değişiyor. Buna nöronlarındaki bağların kuvvetlenmesi ya da kişinin düşüncesinin güçlenmesi ya da karakterinin güçlenmesi gibi şeyler akabinde izlenmektedir. İzlenir yani, olur. İşte bu enerjinin kullanılması isterse doğada kahverengi tonları olsun, lacivert sarı tonları ya da arasında bir bariyer kullanmak kuvveti suretiyle sarı kırmızı ya da herhangi başka bir siyah beyaz varyasyonunda kullanılmak suretiyle oluşan siyah beyaz enerji akısı nöronlara difüz eder ve kişinin karakteri değişir ve kişi nöron olarak yükselir. Bu enerji en yüksek siyah beyaz renkler arasında görülür. Bu renksel bir enerji akış fotonik özelliğidir. Fotonlardaki subatomlar, atomik partiküller beyazdan siyaha akarlar. Bu sicim cisimcikleri olsun ya da atom altı partikülleri olsun, atom altı evreninde seyreden çok doğal ve aynı zamanda kuvvetli bir ögedir. Bir manyetizmayı da kendi akabinde doğurmaktadır. Bu manyetizma biyolojik ve vücut tarafından absorbe edilebilen bir manyetizmadır. Biyolojik bir öge dünya üzerindeki bütün canlılarda ve insanlarda da görülebilir. Bunu yapay olarak da siyah beyaz renkleri belli varyasyonlarla kullanarak, peynir zeytini yiyerek, sigaranı içerek bunun farklı varyasyonlarını vücuda koyabiliriz. Ama bunların hepsinin vücut üzerindeki etkileri farklıdır. Bir sigara içmenin etkisi farklıdır. Siyah beyaz renklere gözlerle bakarak bu fotonik manyetizmayı göz aracılığıyla almak farklıdır. Ya da bir atkıda buna dokunmanın etkisi de farklı olabilir. Bunun akabinde bu enerjinin biyolojik olduğunu bilmek gerekir. Bu bütün renkler arasında olan renkler arasındaki bir enerjisel akımdır. Bu akım bir fotonik akımdır. Doğal bir akımdır. Doğanın kendisinde var olan bir akımdır. Bu akım aynı zamanda insanlara geçebilir. İnsan yapay olarak bunun kuvvetli varyasyonlarını kullanabilir. Bunun en kuvvetli varyasyonu siyah beyaz, kahverengi ve sarı kırmızı gibi ögelerde gözükmektedir. Ama sarı kırmızıda bir geçiş bariyeri kullanmak gerekmektedir. Kahverengi de kahverengi kendi tonları arasında, siyah beyazda direkt siyah beyaz olarak ve diğer renklerde de doğada izlenerek ve gözlenerek bu taklit yöntemiyle insanlar bunu döşemelere taklit edebilir. Duvar kağıtlarına, yiyeceklerine, hatta siyah beyaz peynir yiyerek ya da cappuccino içerek ya da farklı farklı şeylerde, yiyeceklerde, içeceklerde bu enerjinin değişik varyasyonlarını vücutlarına geçirebilir. Her birinin nöronal üzerindeki etkisi farklı olacaktır. Yani bir cappuccino içmenizin nöronlar üzerindeki etkisi farklı olacağı gibi manyetizması üzerine bu akının geçmesiyle siyah beyaz peynir yemekle bu akının farklı bir geçim şekli olmakla birlikte bu renge, siyah beyaz renge bakarsanız da gözler aracılığıyla manyetizmanın direkt geçişi olacaktır. Bunların direkt etkisi insan nöronal sistemi üzerinde olup insan nöronal sistemini değiştirecektir. İnsan nöronal sistemindeki bu değişimi insanın yükselmesi, nöronal manyetizmanın kuvvetlenmesi, karakterinin değişmesi gibi ögeler izleyebilir. Fakat kişi biyolojisine uygun olmayan renklerin seçimi kişi üzerinde negatif etkisi yapacaktır. Kuvvetli bir siyah beyaz ögesinin insana aşılanması insanda aşırı tutkuya, fazla bir kahverengi manyetizmasının verilmesi insanda nöronal psikiyatrik problemlere ve sarı kırmızı ögelerin de bariyerle birlikte verilmesi farklı sorunlara neden olabilir. Bu yüzden bunun için en kuvvetli öge olan siyah beyazın tercih edilmesi yerine en doğal olan ögenin tercih edilmesi daha mantıklıdır. Bu birinci videonun tamamlayıcısı bir video olarak yayınlamak istedim. Bu enerji vardır. Doğada sadece siyah beyazda görülmez. Yani sigarada, masonik desenlerde siyah beyaz peynir, zeytin sadece insanların alıştığı bu şeyde görülmez. Bu hayvanlarda, doğada, gökyüzünde her yerde geçen bir fotonik geçiştir. Renkler arasındaki bu akım renksel, enerjisel akımdır. Buna siyah beyaz enerji akısı desem bile siyah beyazda en kuvvetli olmak üzere, çünkü siyah ve beyaz renk birbirinin zıttıdır. Bütün renkler arasında bu geçiş sağlanabilir. Bunu tarihte halılarda, hayvanlarda ve birçok şeyde görebiliriz. İnsanlar bunu yapmış, yemiş, solumuş, bunu bilinçsiz bir şekilde kullanmıştır ve her seferinde bundan belli bir şekilde bir bilinçsel yükselme ögesi beklemiştir. Teşekkürler.